Çok geri gelme. Az öne git. Az öne git. Tamam. Ne gelme? Nereye gidiyor?
Tutun gider. <laughs>
Biz en son bağlıyorduk müşterileri burada.
Fatih misine dikkat et, elini keser o. Giderse.
Biz insanları bağlıyoruz arkasından tekne. <laughs> Gitmesin diye. Az daha öne gidebilirsin biraz. Tamam. Devam. Gel buraya.
Bak Onur çözdü.
Tamam.
Şu an öğrendi.
Çok meraklı zaten.
İnfosunu verdik ya.
Evet.
Tam dik yapma.
Onur çok çok meraklı, çok bakıyor.
Biz yani çok zor.
<laughs> Balık liderde.
Geldi balık.
Tamam, onu salacaksınız. Release yapın balığı.
Devam edeyim mi?
Alayım kendimi.
Yok yok, kesiyorum.
İbrahim şeyle kesiver.
Kesiyorum.
Bıçakla. Nerede bıçak?
Bıçak orada yan tarafta.
Şeyde mavinin
Al şunu da kesin. Kesin.
Hadi bununla uğraştırır ya.
He, sal gitsin. Yok lan, tut elini. Kaldır biraz da.
Tamam orada yatsın.
Çek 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 çek. Bir tane bir tur daha sar. Dur bekle o İbo. Bir dakika bekle. Bir tur daha sarsın. Sar onu, sar. Tamam, kal öyle. Hadi gel İbo gel.
Kesiyorum.
Kes. Oh. <laughs> Nasıl oldu, güzel mi?